Merhabalar arkadaşlar, Astrogorya kanalına hoş geldiniz. Astrolojik haritaları incelediğimiz ve bu haritalardan kendimize belli başlı bilgiler çıkarttığımız serimize hoş geldiniz. Bugünkü ünlümüz Kamala Harris. Tam anlamıyla doğru kelimeleri söyleyip söylemediğimi bilmemekle birlikte kişimizin Amerikan başkanlığı için adaylığını biliyoruz. Evet. Temelde bu konsepti konuşmak hem de bu kişimizin içsel düşüncelerini anlamak istiyorum. Çünkü bildiğiniz üzere Kamala Harris maalesef ki kaybetti ve kaybettikten sonra ortadan kayboldu. Herhangi bir etkileşim ve benzeri şeyler demedi. Bir daha gene bir daha deneyeceğiz dedi. Anlayışla gitti. Peki niye kaybetti? Stratejisi nasıldı? Nasıl bir şablonla ilerledi? Ve gerçekten bu şablonu hak ediyor muydu? Yani toplum gerçekten bu kişimizi kabul edecek miydi? Hadi gelin bu konseptleri konuşalım ve birazcık daha olayın içini, Kamala Harris'in düşünsel yapısını ve yapamadıklarını görelim. Neden başarılı olamadığını ve arkasında o kadar güç varken neden bu kadar yüksek oranda mağlup olduğunu biraz araştıralım diye düşünüyorum. Evet, hemen gördüğüm gibi bencillik kısmımızın boş olduğunu görüyorum ki bu bencillik kısmının boş olması iyi bir şey. Çünkü karakterimiz birazcık daha toplumu düşünen, kendi içselliğini değil de daha çok toplumun içselliğini, toplumun isteklerini araştırmaya çalışan bir altyapıda. Tabi Mars'ımız buradaymış, o da etkisini sağlayacak, yine kendini düşündüğü noktalar olacak. Ama bizim için aradığımız şey neydi? Evet, Güneş. Merkür de zaten çok farklı bir noktaya gitmez. Güneşin yanındadır ve Güneşin bulunduğu yer aslında çok sağlamdır. Baktığımız zaman burada 6 adet gezegen görüyorum aile kısmımızda. Şimdi 6 adet olması fazlasıyla yüksek bir oran. Baktığım zaman yukarıda 2 ve burada ise 1 gördüm. Evet. Şimdi bu konseptte biz ne diyebiliriz? Aile ya da yoldaş kelimelerini kullanabiliriz. Bu kişi yoldaş tabirinde bir kişimiz. Yani bu kişinin temel hayatında birazcık daha yoldaşlık, birazcık daha yol arkadaşlığı, beraber iş yapma, bir aile, bir aslında reklamlarda gördüğümüz stratejisini de görmüşsünüzdür. İşte toplulukla bir arada çekimler yapıyor, hepimiz aileyiz diyor, hepimiz kazanacağız diyor, hepimiz ben sizin işte bir ailesel bireyinizim falan filan diyerek aslında toplumla bir bağ kurmayı istiyor. Ve bu bağı kurarken de 6. evin özellikleri, yani ailesel potansiyelini kullanıyor. Çünkü kişimiz aile gibi konseptlerde çok başarılı. Kendi ailesini yönetme olsun, kendi şekillerini, kendi bulunduğu ortamı, kendi etrafındaki insanları yönetme ve onlarla beraber hareket etme olasılığı çok yüksek. 4. ev aşağıda bir noktada ki hatırlarsanız Nikola Tesla'nın da haritasında 4. evin kısımlarında vardı. Kişinin içinde çok güzel bir potansiyel, çok güzel bir başarı ve şablon var. Lakin yukarıda olmadığı için toplum tarafından, evet, kelimenin tabiriyle anlaşılmıyor. Evet, bazı kişiler anlıyor, bazı kişiler bakıyor, evet çok güzel diyor.
Çok güzel şeyler vaat ediyor diyor. Çok güzel bir ailelik vaat ediyor. Biz beraber çalışacağız. Çok güzel şeyler yapacağız diyor. Biz beraberiz diyor. Ama bunu kim istemez? Evet, dış mihraklar. Dış mihraklar bu durumu istemezdi. Ve bu kişi aslında dış mihraklara kaldı. Biliyorsunuz işte bu tür devlet ve benzeri konseptlerle tabii ki de ben çok fazla biliyorum ve benzeri şeyler diyemem ama etrafında elinde tuttuğun kadar başarılısındır. Patronları ya da işte bu tür bütün toplulukları yöneten kişileri yönetmezseniz büyük bir problem yaşarsınız. Evet, Kamala Harris'in etrafında çok insan vardı ve yüksek oranda bir kitleye sahipti. Ama dışa kapalıydı bu kişimiz. Yani astrolojik tabirde söylersek bu kişi birazcık daha dışsal varyasyonları kapalıydı. Daha böyle kendi ailesi içerisinde duran biriydi. Evet, duygusal olarak baktığımız zaman burada 11. evi görüyoruz ve kişinin duygusal olarak topluma gitmek istediğini de görüyoruz içsel olarak. Ama maalesef ki bu durum olmamış. Tabii bu kişinin bu kadar ön planda olmasının sebebi de gördüğünüz gibi üzere ayımız koçtayken güneşimiz terazide. Zıt burçlar etki yaratır ve kişiye potansiyel olarak yüksek bir güç verir ve bu güçle beraber de kişi aslında büyük bir oranda bu tür bir politikaya çok yakından seyirci olmak zorunda kalmış ve bu tür şeylerde de kendi fikirlerini ön planda koymuş. Evet, seçimleri böyle anlatabiliriz. Tabii birazcık daha içindeki analizlerimizi yapalım. Kişinin burcu terazi. Terazi burcunda ve 5. eve yönelmiş. Şimdi terazi burcunda ve 5. eve yönelten bir burç aslında pozitiftir. Kişinin davranışları birazcık daha ahenkli, ortamlı, toplulukla beraber gitme gibi bir varyasyonu var. Toplulukla hareket etmek istiyor. Topluluk dediğimiz etrafındaki insanlardan bahsediyorum. Ve onlarla beraber neyi bulmaya çalışıyor? Hobiler geliştirmek. Güzel aktiviteler, güzel ortamlar, güzel noktalar, güzel hayatı yaşamak istiyor. Aslında kişimizin temel isteği yaşamak. Evet. Yaşamak, onlarla beraber güzel vakitler geçirmek ve onları yönetmek, etrafındaki bulduğu insanları, kendi varsaydığı insanları yönetmek gibi bir isteği var diyebiliriz bu kişimizin. 5. evde aslan olması aslında pozitif bir etki. Yani kişimize de pozitif bir ileri geçiren bir tavır verdiğini söyleyebiliriz. Şimdi baktığımız zaman ne görüyorum? Evet, yükselen görüyorum. Yükselen konseptine de geleyim. Şimdi yükselenimiz ikizler. İkizler olması kişinin birazcık daha yapısında ince uzun bir vücut hatları verir. Ama yengece yakın olduğu için hafif bir de toplu olma olasılığımız vardır. Biz direkt olarak ikizlere uzun yapı deriz. Uzun yapı ve ince yapı deriz. Tabi haritanın gidişatı da çok önemli. Gördüğünüz gibi hani burada ikizlerin yanında hiçbir şey yok. Bu yüzden 4. 5. 6. evlerde var. Ve bu 4. 5. 6. evlerdeki başak olsun. Yine başak da ince noktaları verir.
Akrep olsun, dışarıdan birazcık korkunç görünme gibi bir varyasyon verebilir. Bu tür şeyler de etkili ama en yüksek etkiyi ikizler yapıyor ve ikizler birazcık daha içe kapanık. Yani bu kişimiz birazcık daha açılamayan, daha böyle kendi aleminde takılmak isteyen ve kendi şablonunda oluşturduğu kişilerle hareket etmek isteyen bir birey. Şimdi söylediğimiz zaman hani yükselen ikizler böyle bir işi niye yapıyor, böyle bir şeye niye giriyor? Belki de kendi düşündüğü altyapıda toplumun onsuz ilerleyemeyeceğini ve daha kötü durumlara sokulmasından korkmuştur. Yerine geçecek insanın yeterli olmadığını düşünmüştür ve bu tür bir girişime girmiştir. Normalde bu kişiler çok fazla toplumu yöneteyim, aman aman işte hani uğraşayım, koşturayım gibi bir şey değil. Daha çok iyi, güzel ortamlar çıkartmak için kendilerini amaçlarlar diyebilirim. Bunun dışında baktığımız zaman evet, Ay burcumuzu görelim. Ay burcu çok önemli burada. Ayımıza baktığımız zaman buraya güneş yazabiliriz. Ayımıza baktığımız zaman bariz bir şekilde Koç burcunda oluyor ve 11. evde. Şimdi Koç ve teraziyi görüyorsunuz. Kişinin davranışları birazcık daha rahat ve normalken içinde fırtınalar kopuyor. Yani arkadaşları var ya da işte etrafındaki insanlar çok fazla sinirli olduğunu görüyor. Mesela Kamala Harris kaybettiği zaman sadece bir metin yazmıştı ve gitmişti diye gördüm. En son benim bildiğim bilgilere göre. Ama içinde büyük fırtınalar oluyor. Nasıl olmaz, nasıl yapılmaz, nasıl bir şey olabilir, dobralık ve benzeri konseptler fazlasıyla bu kişide var ve bunu da arkadaşları ya da çevresindeki insanlar seçimden sonra gördüğünü söyleyebiliriz. Koç birazcık sinirlidir. Normal şartlarda da duygusal aleminde de sinirli ve yönetici bir hale girmek ister. Burada kişinin terazi ve koç olması aslında kendini toparlaması, yani sinirli halini biraz azaltması, terazinin böyle çok sakin tarafını biraz çekmesi gibi konseptlerle uyumlu olduğunu söyleyebiliriz. Kişinin temelde ateş ve havadan oluştuğunu da görebilirsiniz. Birkaç tane su var ama ve birkaç tane toprağa yönelen şey var ama yine de ateş ve suyun, ateş ve havanın şablonu olduğunu söyleyebiliriz. Dobralık diyelim buraya ve netlik diyelim. Duygusal konseptlerde de fazlasıyla nettir. Evet. Şimdi baktığımız zaman haritaya temelde gördüğünüz gibi ikinci bölgemiz çok fazla. Burası ikinci bölgemiz. İkinci bölgemiz fazlasıyla çok. Yani bu da zaten Kamala Harris'in geldiği noktada şuydu. Biz başaracağız. Biz yapacağız. Beraber yapacağız. Aileyiz ve benzeri konseptlerle gelmişti. Karşısındaki bulunan bireyin ikinci bölgesi daha çok. Tabii Donald Trump'ı da inceleyeceğiz ve neden bu kadar tutulduğunu ve neden bu kadar istendiğini de anlayacağız. Aynı şekilde Türkiye'de de Recep Tayyip Erdoğan hakkında da bir astrolojik harita yapabiliriz. Duruma göre değişkenlik gösterebilir. Ama bu tür noktalarda birazcık daha 10. evde daha çok gezegen bulunması toplum tarafından kişisel istekler ve toplumun istekleri bakımından daha çok istenen yapılar olduğunu söyleyebiliriz bu Harita yorumu için. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Kamala Harris'e de gideceği yolda başarılar dileriz. Kendisinin istediği tek şey güzel bir aile, güzel bir ortam ve kendinin oluşturduğu bir alan diyebiliriz. Beni dinlediğiniz için teşekkür eder. Astrolojiyle kalmanız dileğiyle.